Bu kardeşler de satıyor köylerde.
Selamlar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Size bir şey söyleyeceğim.
Orada var da oradan değil.
Elticim, güzel elticim bana hediyeler almış, çok mutlu oldum.
Onun yeri nerede?
Şimdi içinde ne var bilmiyorum ben de.
Bu
Açılışını yapacağım.
Ya voleybol
eski Şoförler Derneği'ni sen biliyor musun sen?
Bakın paketi de çok güzel. Bir de şeyi var, kartı da var şurada.
biliyorum.
Ha, o bir araya giriyorsun ya.
Mutlu yıllar diye. İçinde şeyi yazıyor.
Sola doğru öbür,
Yazıyor mu arkasında?
Armutlarım.
Ay tamam, okuyacağım.
öbür araya doğru girsen orada.
Ömer sana ne dedi?
Notu da varmış, onu da okuyacağım şimdi arkadaşlar.
Bak Şoförler Derneği'nin arasına giriyorsun.
Şoförler Derneği şu anda ben bilmiyorum.
Evet, yeni evinizde her şeyin en güzelini yaşayın.
Nerede?
Neler çıktı içinde çok merak ediyorum.
Ondan sonra orada. Avcılar Derneği.
Ay çok harika bir şey bu.
Yok orası değil, orası değil, orası değil.
Ha.
Orası değil. Bak yeni çarşı diyorum ben sana.
Gel şurada otur.
Ha.
Yeni çarşıda.
Hediye paketi açmayı çok severim.
Hani birisi bir eski çarşı doğru bir yeni çarşı doğru gidiyorsun ya.
Tamam. Ay çok güzel.
Hı.
Çok beğendim.
Az ileride ara sokak var böyle Şoförler Derneği'ne girdiğimiz ara sokak var.
Baksana ne kadar zarif. Çok teşekkür ederim Elticim.
Tamam. Şeyde.
Bakın 4 tane böyle almış arkadaşım.
Ha.
Şendoğan'ın
Elticim.
Güle güle kullan.
diş doktoru vardı ya Şendoğan.
Sağ olun. Ama bir tane daha var arkadaşlar.
Onun altında.
Onu da açacağım.
Orada bir pazar var.
Yok orada.
Bakın bir tane daha var. Çok mutlu oldum gerçekten, sağ ol Elif.
Ben nasıl tarif edeceğim ya? Takı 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 var ya takı.
Güle güle kullan.
Ha, takılıyor. Yeni çarşıda.
Ya caminin karşısından böyle ara sokak gidiyor şeye doğru, güneye doğru, güneye doğru.
Aslında aramızda çekiliş yapsak da olur değil mi? Baksana aç.
Şoförler Derneği'nin böyle kilere doğru, kilere doğru.
Bak
Tamam anladım.
Eski kiler markete doğru.
Tamam anladım.
Heh, o kiler markete doğru gidiyor böyle ara çıkmaz bir sokak var.
Bu arada ben kocaman bir aile oldum.
Öyle orada
1050 tane abonem var.
tıraş makinesi falan satan yer var.
Oo, süper.
Oo, ne güzel.
Ama sen git oradan ben sana alırım.
Vallahi çok iyi.
Ben sana alırım.
Ay çok güzel.
Yok sen ben görmem yani.
Sürahi.
İşte sürahi ve su takımı.
Bunlar ne böyle ne onlar?
Çok güzel.
Sürahi, sürahi.
Hayır, kim aldı bunları?
Elif almış.
Kızım bak. Elif ablam bana ne almış kızım. Ay çok güzel, çok zarif.
Bu çok güzel bir şey.
İşte çok güzel. Teşekkür ederim arkadaşım. Şöyle mi koyalım? Çok beğendim. Sağ ol arkadaşım. Hoşçakalın. Hı hı.